Selam gençler. Şimdi daha önce 10 binden, 90 binden, 200 binden sözel, sayısal, eşit ağırlık gidilebilecek yerlere baktık. Ama hadi hocam ben sınavda daha iyisini yapmayı planlıyordum ama yapamadım. Sınavım kötü geçti. Çok da kötü bekliyorum. Bir daha da hazırlanmayı düşünmüyorum. Ne yapayım ben? Daş mı yiyeyim? Açıkta mı kalayım? Üniversite okumayayım mı diyenlere 4 yıllıklara bakacağım. 2 yıllıklarda da zaten bir sürü seçenek var ama 4 yıllıklar üzerinden bu arkadaşlar daş mı yesin, güzel bir üniversitede bölüm mü okusun, onlara bakmaya çalışacağız. Şimdi birden başlayalım. Neymiş varmış bize? Sayısal. Sayısaldan başlayalım. Şöyle devam edelim. Şöyle İstanbul diye sınırlandırmak istiyorum ilk önce. Sonra İstanbul dışından da değerlendirebiliriz. İstanbul diye sınırlandıralım. Hatta sadece devlet diye sınırlandıralım. Ve en son sayfaya doğru gidelim. Şimdi burada bazı özel durumlar var biliyorsunuz. Onları geçiyorum. Burada gördüğünüz gibi Cerrahpaşa Maden Mühendisi, Jeoloji Mühendisi, Jeofizik Mühendisliği, SANE programlarını geçiyorum. Medeniyet Üniversitesi Fizik Mühendisi. Bunlar dolmadı. Dolmadı ne demek? Eğer yeterli öğrenci olmuş olsaydı, bak geçen sene 25 öğrenci, 24 öğrenci aslında dolmuş sayılır da bu 30'da 12 öğrenci, bu dolmadı denilebilir. Gerekli puanları ve şeyleri denk getirmiş olsaydı gidebileceklerdi. Biliyorsunuz mühendisliklerde 300 bin sınırı var. O yüzden de onların dolması kolay olmuyor. Ama mesela Marmara Üniversitesi Basım Teknoloji 497 binde sayısalda gidilebilecek İstanbul'daki devletlerdeki en düşük nokta, bunu bulabildim. Gördüğünüz gibi yer bulabiliyoruz. Bunu bir de İstanbul Devlet'ten İstanbul'daki vakıflar olarak değerlendirelim. Ve de 50 burslu olarak değerlendirelim. Bakalım ne çıkacak. Son sayfaya doğru gidelim. Yine dolmadılar. Mühendisler var. Mühendislerde biliyorsunuz şey sıkıntısından kaynaklı olmayabiliyor. Ama mesela Üsküdar Üniversitesi Ortez Protez 30'da 15 öğrenci almışlar. Dolmamış. Yani 700 binlik, 800 binlik bir öğrenci olmuş olsaydı da gidebiliyorlardı oraya. Mimarlıklarda kontenjan sınırı var. 300 bin, 250 bin bilgisayar mühendisleri, mimarlıklar. İş sağlığı güvenliği %50 bursu 18'de 2 kişi almış. Yine dolmayan bir bölüm, 708 bin lirayla gidilebilecek bir bölüm. Ergoterapi İstanbul Sağlık %50 burslu gidilebilecek bir bölüm. Yine mevcut gördüğünüz gibi. İstanbul'dan ve vakıftan bırakalım. İstanbul dışından yine sayısaldan tercih yapalım. Başka bir videoda da eş ağırlıkları değerlendirebiliriz. Mesela Tekirdağ diyelim.
Ve yine en son sayfaya gidelim. Gıda mühendisi, tekstil mühendisi, inşaat mühendisi, çevre mühendisliği. Gördüğünüz gibi burada dolmadılar var. Fizik var. Bakın burada zaten bu para işaretini daha önceki bir videoda anlatmıştım. YÖK'ün verdiği ekstra burs var. Aylık 700 lira diye yanlış hatırlamıyorsam. Toprak beslenme 500 binlerde, zootekniği 500 binlerde, tarımsal biyotekniği 500 binlerde. Evet, şöyle bakalım. Antalya diye değerlendirelim bakalım. Antalya diye değerlendirelim. Hani öğrenciyim, güzel bir üniversite hayatım, güzel de bir şehirde okumak istiyorum diğer öğrenciler için bakmaya çalışıyorum. Bak 400 binler, 500 binler, 600 binlerde bu KKTC özel durumlu, onu geçiyorum. Pilotaj değerlendirilebilir. Ücretli bir bölüm. Pilotluk da ayrıca ücretli bölüm ama 500 binlerde gidilmiş. Su ürünleri mühendisi 480 binlerde gidilmiş. Bursu da olan bir bölüm. Mühendislik olmayan bölümlere bakmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz onlarda 300 bin sınırı var. Ben 500-600 binlik yerlere bakıyorum. Evet, 490-470'lerde Antalya'da okunabilecek yerler mevcut gördüğünüz gibi. Hocam ben Antalya falan hiç sorun değil. Ben Erzurum'a da giderim diyen arkadaşlarımız için ben Erzurum mezunu olarak gidilmesini tavsiye ederim. Güzel de bir üniversite eğitimi alacağınıza emin olabilirsiniz. Erzincan'da çıktı Erzurum yazınca tabii Erz diye. Kimya var gördüğünüz gibi 469 binde. Peyzaj mimarlığı var Atatürk Üniversitesi. Burada mezun arkadaşım var. Güzel de iş yaptıklarını biliyorum. Şehir bölge planlama var 500 binlerde. Bahçe bitkileri, biyoloji, biyolog olarak çalışılabilir, formasyon alınabilir, biyoloji öğretmeni olabilir. Farklı alanlarda kendinizi geliştirebilirsiniz. Fizik aynı şekilde 500 binlerde, su ürünleri, toprak beslenme, zootekniği 500 binlerde. Gördüğünüz gibi 500 binlerdeki bir sayısal öğrencisi taş yemesin. Gidilebilecek eli yüzü düzgün, güzel şehirlerde, güzel üniversitelerde okunabilecek, sonrasında kendinizi geliştirerek iş yapabileceğiniz bir yerler mevcut. Bunu kapatıyorum. Eşit ağırlıkçılar için çekmeye başlıyorum şimdi gençler. Görüşürüz.